Sizlere öncelikle afiyet olsun diliyorum. Afiyet olsun, tuttuğunuz oruçlar Allah katında yer bulsun inşallah. Eşimle birlikte sizlerin aranızda bu güzel sofrayı, bu güzel iftar sofrasında beraber olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu belirtir. Hepinize sağlıklar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sevgili Kestelliler, gerçekten çok güzel bir ortam. Harika görünüyorsunuz. Bu meydanı doldurdunuz. Ramazan paylaşma ayıdır. Ramazan dayanışma ayıdır. Ramazan maneviyatın en yükseğe çıktığı aydır. Onun için bizim için de bu kadar önemli, bu kadar anlamlı bir aydır. Bu anlamda sizlerin bu sofraya katılmanız, burada olmanız ve bizlerle birlikte aynı sofrada iftar yapmanız o kadar güzel ki. Ve sizleri özlemişiz. Kestel 17 ilçemizden bir tanesi, ancak elbette ki mevcut sorunları olan, özellikle hava kirliliğiyle ilgili, diğer konularla ilgili sorunları olan bir kentimiz, bir ilçemiz. Ve biz de ilçemizin sorunlarını bilen, sorunlarına çözüm bulan ve sorunlarını çözmek için de gece gündüz çalışan bir anlayışa sahibiz. Bu anlamda sizlerin desteğiyle bir yıl önce göreve geldik ve bir yıldır da Bursa'da herkesin gülümsemesi için, her kesimin gülümsemesi için çocuklar başta olmak üzere kadınlar, gençler, her yaştan insanın gülümsemesi için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Yaptıklarımız var, yapacaklarımız var. Ancak bizler istiyoruz ki öncelikli olarak hiçbir vatandaşımız evine ve yarınına gerçekten kötü anlamda bakmasın, güvenle baksın istiyoruz. Ve her bir vatandaşımızın, her bir insanımızın gelecekle ilgili kaygısı olmasın istiyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin gelecekle ilgili kaygısı olmasın istiyoruz. Bunun için çaba gösteriyoruz. Bu anlamda 17 ilçemizde her akşam sosyal olarak vatandaşlarımızla birlikteyiz. Ve sadece bu mu? Hayır.
İnegöl ve Bursa'da olmak üzere sabit yine dayanışma çadırlarımız, yine Ramazan çadırlarımız var. Orada her akşam binlerce insanımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Onunla birlikte yaklaşık olarak 22 bin vatandaşımıza yine sosyal destek anlamında katkı sağlamaya çalışıyoruz. Biz Ramazan'ın en iyi şekilde, en güzel şekilde ve inancımızı da yaşayarak, inancımızı tam anlamıyla yaparak bu Ramazan'ı güzel bir şekilde geçirmeyi hedefliyoruz. Onun için de tuttuğunuz oruçların ve ettiğiniz duaların kabul olmasını diliyorum. Aynı zamanda bundan sonra yapacağımız her türlü işte, özellikle çocuklarımızı, gençleri ve kadınları ve tüm insanlarımızı düşünerek, yani önce insan diyerek bu hizmetleri yürütüyoruz, yürütmeye devam edeceğiz. Kestel'i seviyoruz. Kestel'de gerçekten ileride inanıyoruz ki Bursa'nın zaten güzel kentlerinden bir tanesi ama gülümseyen insanların çok olduğu bir kent olsun istiyoruz. Bunun için de yoğun bir mesai sarf ediyoruz. Hem ilçemizde, ilçe başkanımız, meclis üyelerimizle, belediyemizle ortaklaşa yürüttüğümüz ve yürüteceğimiz projelerle bunları sağlayacağız. Hedefimiz tek, gülümseyen insan sayısını fazlalaştırmak. Yani tüm insanlarımızı, tüm Kestelleri gülümsetmek. Bunun için çaba gösteriyoruz ve bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize afiyet olsun.
Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin. Bugün bu güzel sofrada bizleri bir araya getiren Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Mustafa Bozbey'e teşekkür ederim. Değerli dostlar, bereketin, dayanışmanın, kardeşliğin öne çıktığı bu mübarek günlerde ve bu mübarek günlerin tüm ulusumuza, coğrafyamıza barış, kardeşlik, huzur getirmesini diliyorum. Ve bizler yepyeni bir yola çıkıyoruz. Bu yola çıkarken bize yoldaşlık etmenizi istiyoruz. Artık Türkiye'de Çiftçimizin alın terinin karşılığını alacağı, işçilerimizin evine rahat ekmek götürebileceği, emeklilerimizin daha da huzurlu yaşayabileceği ve kadınlarımızın korkmadan daha rahat yaşayabileceği ve çocuklarımızın, gençlerimizin hayata umutla bakabileceği bir ülkeyi hep birlikte inşa edeceğiz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli hemşerilerim, mübarek Ramazan ayı içindeyiz. Oruçlarımız tutuluyor, dualarımız ediliyor. Manevi olarak en dolu günler yaşadığımız Ramazan ayını hep birlikte yaşıyoruz.
Hayırlı Ramazanlar. Cümleten hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar hepinize. Hayırlı iftarlar cümleten, hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar.